Alo.
Alo.
Buyurun. Evet, dinliyorum.
Açıklama kısmına ilan numarasını belirtmediğinizden dolayı yapmış olduğunuz alışveriş sahibinden nokta com Param Güvende Hizmetleri tarafından şüpheli işlem olarak askıya alındı.
Hı hı. Hı hı.
Bilginiz olsun. Paranızın yedi ile on gün içerisinde banka hesabınıza geri iadesi sağlanmış olacaktır. Fakat beyefendi, sizler ürünü kaçırmamak istiyorsanız açıklama kısmına büyük harflerle yalnız ilan numarasını belirterek tekrardan sipariş satın alımında bulunabilirsiniz.
Hayır, o hı hı. Ben satıcıyla bir görüşeyim ya.
Evet, tekrardan siparişinizi oluşturduğunuz takdirde beyefendi, bu yanlış yapmış olduğunuz ilk ödeme sizlere beş dakika içerisinde iadesi sağlanmış olacaktır.
Sosyal medya, herkesin kullandığı yaygın bir sosyal medya platformu üzerinden bir ilan gördüm. İlanı gördükten sonra e, cazip geldi. Yaptığım işle de alakalı olarak e, makine satışıydı mevzu. Yani cazip gelince bana direkt olarak e, baktım. E, tabii internet dolandırıcılığı çok fazla revaçta. Ben bununla alakalı e, mümkün olduğunca tedbirli davranıyoruz ama yani insanın gaflette olduğu bir anı oluyor mutlaka. Nitekim kendisiyle bağlantıya geçtim. Bana e, yönlendirilen platform WhatsApp platformuydu. E, o mesajlaşma platformu üzerinden kendisiyle iletişime geçtim gün içinde. Akşam saati e, yazışmalarımız başladı. Bir meblağ anlaştık. E, mevzu geçen cihaz şeydi, yani cazip bir fiyata bıraktılar. Daha sonra beni e, çok yaygınca kullanılan bir e, uygulama üzerinden ödeme yöntemine doğru yönlendirmeye kalktılar. Yönlendirdiler. Ödeme yöntemi e, konusuna baktığımda bir U R L gönderdiler bana, bir link paylaştılar. Linkte çok böyle gözüme çarpan bir şey görmedim açıkçası. Bu e, alışveriş platformu da genelde işte e, menkul ve gayrimenkul ve araç satışında çok revaçta olan bir platform üzerinden e, ödeme yöntemi e, sağlayacaklarını söylediler. Bu esnada e, internet adresine baktığımda çok gözüme çarpan bir şey olmadı. nokta com nokta tr uzantılı, işte e, birebir e, hemen hemen birebir örtüşen ama e, daha sonrasında farkına vardım ben bunun. O platform üzerinde ilan numaraları on haneli. Bana verdikleri ilan numarası dokuz haneliydi. Tabii bunlar hep daha sonra ortaya çıktı. Artı e, paramın güvende oldukları olduğu yönünde iddiaları vardı. Ben daha önce o platformu kullanmamıştım böyle bir alışverişte. Beni ödeme yöntemi konusunda yönlendirdikleri sistem iki üç aşamalı bir ödeme yöntemiydi. Kart bilgisi vesaire vermedim. Direkt olarak hesabımdan E, para çıkışı gerçekleştirdim. Sonradan işte tam parayı çıktım. O esnada anladım ki şey, yani e, kurumsal bir yere, güvende bir e, ortama para çıkışı gerçekleştirdim sanarken ben şahıs adına bir e, fest işlemi uyguladım. Orada ben anladım, lakin iş işten geçmişti ondan sonra. Dün dün e, böyle bir şey başıma geldi. Akşam saatinde gerçekleşti. Bu gün içinde işte e, iş durumumdan dolayı herhangi bir şekilde e, kendileriyle temasa kuramadım. Ufak bir temasım oldu. Akşam saati bu işlem gerçekleşti. İkinci bir defa e, benden aynı meblağ e, çıktısı yönünde bir girişimleri oldu. Ben zaten ilk e, etapta mevcut durumdan kuşkulandıktan sonra bir temkinli yaklaştım. Satıcı tarafıyla e, bir temasa geçtim. İşte e, böyle böyle bir şey e, oldu ama bana bir gariplik var bu işte gibilerinden. Yuvarlak bir konuştum onunla. O da abi anlamadım ben çok bilmiyorum gibilerinden bir cevap verdi. Yazışmaların hepsi vesaire bütün deliller, yaptığım e, alışverişin banka dekontu hepsi delillerle beraber. E, akşam saati ben bunu fark ettim. Fark ettikten sonra karakolun desteğiyle bütün delilleri e, somut olarak elde edip biraz önce savcılığa takibi için girişimde bulundum. altı bin beş yüz lira karşılığında bir e, halı yıkama makinesinden bahsediyoruz. Daha sonra e, internet üzerinde farklı platformlarda bu ödeme yöntemiyle alakalı e, mağduriyet konusunda araştırdığımda aynı şekilde, yani birebir benim başıma gelen şekilde örtüşen konuların e, yaşandığını öğrendim de tabii iş işten geçmiş oldu. Yani direkt olarak uygulama üzerinden ya da gerçek siteler üzerinden yapılmayan alışverişler her ortamda şaibeli. Ya benim tek tesellim şu an tamamen kart bilgilerimi vermeden ve çok büyük bir meblağ karşılığında mağduriyetim olmadan e, böyle bir şey başıma geldi. Ha, bugün itibariyle bu meblağ karşı, yani bu meblağ benim başıma geldi. Daha yüksek meblağlar da olabilirdi. Tesellim bu. Ama tabii bunun yasal olarak e, takibinde olacağım. Bununla alakalı e, işlem başlattım. E, ola ki başka birileri daha yüksek meblağlarda ya da bütün kart bilgilerini vererek asla asla sakın. Kesinlikle bu yani hiç e, sağlıklı bir alışveriş ortamı olmuyor. O, bunun adı alışveriş olmuyor daha doğrusu. İnsanlara bu konuda daha duyarlı olmalarını istiyorum. Teşekkür ederim.